Merhaba Business Channel Türk izleyicileri, bir My Doctor programından daha tekrar karşınızdayız. Ben Eray Ucuzal. Bugün obezite cerrahi konuşacağız. Birçok insanın problemi Türkiye'de özellikle yoğun miktarda obez var ve bunların tedavisiyle alakalı bütün detayları Kaplan Baha Temizgönül'den öğreneceğiz. Kendisi bize bu konuda ne öğrenmek istiyorsak bilgilerini verecek ve bize yol gösterecek inşallah. Hoş geldiniz Baha Bey.
Hoş bulduk. Kaplan Baha Temizgönül ben.
Nasılsınız?
Obezite ve metabolik cerrahi doktoruyum.
Hı hı.
Çok teşekkürler. Sizle tanışma fırsatım olduğu için sevindim. Bir meslektaşıma konuk olmak da gurur verici.
Ne kadar güzel, o gurur bize ait.
Teşekkürler.
Peki öncelikle kim olduğunuzda kısa bir bahsedelim. Neler yaptık bugüne kadar? Ondan sonra dalalım konuya.
Şimdi ben kariyer tercihime nasıl başladığımı kısaca anlatayım isterseniz.
Hı hı.
Ben küçüklüğümden beri cerrah olacağım diye yola çıkmıştım. Ama bu cerrah olma sevdasında da hep zindelik ve sağlıklı yaşam üzerine kurgulamıştım kariyer tercihimi. Bu zamanla biraz şekil değiştirse de başına geçen insanların olaylar yüzünden zaman zaman şekil değiştirebiliyor tabii kariyer tercihleri.
Hı hı.
Bende de aile dostumuz bir teyzemizin, Mine teyzemizin zamanla obezite, şeker hastalığı, şeker komaları, yoğun bakım, hastane giriş çıkışı nedeniyle sorunlar yaşamasıyla alakalı obeziteye ve obez kişilere karşı bir ilgi, şefkat ve zamanla da kariyer tercihi olarak obezite cerrahisine dönüştü. Eniştemin de doktor olmasında bu cerrahi tercihimde mutlaka etkisi vardır. İhtisasım zamanında Bakırköy'de bulunmam bana laparoskopi ve kapalı ameliyatlar üzerine yoğun tecrübeler kazandırdı. Bir faydası da obezite cerrahisiyle orada tanışmış olmamdı. Ailemden, yakınlarımdan gelen obez insanlara karşı ilgim orada da obezite cerrahisi sonrasında insanların zayıflayarak daha zinde bir halde yaşamlarına devam etmesi, zayıfladıktan sonra ideal kilolarına uğraşıp şeker, tansiyon gibi rahatsızlıklarının geçmesi de kariyer olarak bunu tercih etmeme sebep oldu.
Hı hı. Hı hı.
İhtisasım sonrasında mecbur hizmete Kilis'e gittim. Orada yoğun olarak savaş cerrahisi yapılmaktaydı. Suriye'de devam eden iç savaş nedeniyle. Fırsat bulduğum zaman tatillerimde tekrar obezite cerrahisinin en iyileriyle bir araya gelerek bu yolda ilerlemeye devam ettim. İhtisasım sonrasında mecburiyemi de tamamladıktan sonra İstanbul'da sadece obezite cerrahisinin yapıldığı bir merkezde 2 yıl süreyle yoğun olarak çalıştım. Şu anda Nişantaşı'nda kendi muayenehanemde küçük, samimi bir ortamda ama yüksek kalitede hastalara hizmet vermeye çalışıyorum.
Yine obezite cerrahi devam ediyoruz.
Evet, obezite ve metabolik cerrahi.
Hı hı.